Edinson Cavani sever misin Doruk?
Bayılırım abi.
Ben oynadığı kulüplerden biriyle başlayacağım. Palermo.
Ben de belki de en iyi oynadığı kulüp, efsane olduğu kulüple devam edeceğim. Napoli.
Son kulüplerinden biriyle devam edeceğim. Manchester United.
United'la Napoli arasındaki boşluğu ben kapatayım. Paris Saint-Germain.
Hiç en kolayını düşünmedik. Ben uyruğu kapatayım artık, o kadar boşta kaldı. Uruguay.
Ben de kazandığı kupalardan birine gideceğim. Yani Paris Saint-Germain'de oynadıysa Fransa Lig bir diyorum.
Yani oynadıysa dediğin <laughs> kaç yılı geçirdi orada. Ben de şu an oynadığı kulübü kapatayım. Boca Juniors. Sen tıkandın mı ya?
Ben galiba tıkandım abi. Doğum yılına bir gideceğim yavaştan. Benim doğum yılına bir tahminim olacak. bin dokuz yüz seksen sekiz.
Ben aradaki kulüplerden birini kapatacağım. Chelsea. Aa, Chelsea yok mu? Ben Higuain'le karıştırdım kesin.
Benim doğum yılına bir tahminim daha olacak. bin dokuz yüz seksen dokuz diyorum.
Ben büyük bir hata yaptım Higuain'le karıştırdığım için ama şimdi aklıma geldi o aradaki kulüp Valencia. Baştaki kulüp ama bende hiç yok. Muhtemelen sende de yok.
Ülkesindedir o büyük ihtimalle abi. Ona dokunamayacağız. Ya ben yıldan devam edeceğim. bin dokuz yüz doksan diyorum.
Yani ben kazandım. İnsan bir tebrik eder ama <laughs> neyse bir şey demiyorum.
Son tahmininden sonra edeceğim abi.
Ben yıldan gideceğim, bin dokuz yüz seksen yedi diyorum. Ve Doruk'un aslında ne kadar yanlış bir tercih yaptığını, özellikle onu söyledim ki hani biraz üzülsün diye.
seksen sekizden terse gittim abi.
Ama çok yaşlandı ya. O yüzden hani ben dedim kesin seksen yedi diyeceksin yani. Yani iki tahmin hakkım kaldı ama hakikaten çok çok zor olduğunu tahmin ediyorum o takımın. O yüzden kullanmadan öğrenmeyi tercih ederim. Hak benim değil mi yani? Kullanırım istediğim gibi. <laughs>
Cavani'nin ilk kulübü de Uruguay'da Danubio F C adında bir kulüp.
Yani Uruguay'dan zaten limitli bir kulüp dağarcığım var. O hiç aklıma gelmezdi.
Abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim Doruk'cum. Yani ok sevinciyle meşhur biliyorsun. Onu yapmak isterim ama kadrajdan çıkacağım için onu yapamıyorum şu anda. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.